Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir PUBG Mobile videosu ile birlikteyiz. Oyuna bugün M11 grup alışverişi avantajları etkinliği geldi arkadaşlar. Hemen bir etkinliğimize giriş yapalım. Bu etkinlik sayesinde 3 kişilik gruplar kurarak RP yükseltme kartlarımızı alıyor ve UC iadelerimizi alıyoruz arkadaşlar. Ben 290 UC'ye satın alınan RP yükseltme kartını M11 için şimdi alacağım. Daha önceden benim 300 UC'ye yakın indirimim vardı arkadaşlar. Bunu bir seçiyorum. Daha sonra buradan aboneliğim dolayısıyla 300 UC indirimimi alıyorum. Gördüğünüz gibi 0 yazıyor. Ben aboneliğim olduğu için bu grubu yükseltme kartı ile birlikte hemen bedavaya kurmuş oldum arkadaşlar. Bundan sonra yapmamız gereken tek şey bu grup kodlarını arkadaşlarımızla paylaşmak veya arkadaşlarımızı davet ederek bu gruba katılmalarını sağlamak olacak. Bu şekilde arkadaşlarını davet et deyip arkadaş listenizdeki insanları davet edebilir veya arkadaşlar buradaki grup kodunu videonun yorum kısmına yazarak tanımadığınız insanlarla paylaşabilir ve grupları tamamlayabilirsiniz. Önceki videolarımızda çok fazla sayıda grupları kuran, yorumlara yazan kişiler oldu ve UC iadelerini alıp yükseltme kartlarını yeni sezon gelmeden aldılar. Kafaları rahat oldu arkadaşlar. Şimdi 3 kişilik grup kurunca UC iadelerini nasıl alacağız? Ondan da biraz bahsedelim. Her zaman yaşanan sorunlar var arkadaşlar bu konuyla ilgili. Diyelim 3 kişilik grubu kurdun ve bu gruptan herkes daha önce Royal Pass açmış. O zaman 10 UC iadesi alıyorsun arkadaşlar sadece. Ama 3 kişilik gruptan bir kişi eğer ilk kez Royal Pass alıyorsa o zaman 20 UC daha indirim alarak 30 UC indirim kazanmış oluyorsun. Eskiden burada kupon parçacıkları ve görev kartları vesaire yoktu. Bunları eklemişler ama UC'yi 20'ye 30'du, 10'a 20'ye düşürtmüşler arkadaşlar. Gruplar kurulduktan ve dolduktan sonra yükseltme kartları anında gelir ve UC iadeleri alınır. Eğer sen grupta tek veya iki kişi kalırsan yükseltme kartın sana etkinlik bittiğinde, yeni Royal Pass geldiğinde, yani ayın 18'inde Royal Pass bitiyor. 19'unda yeni Royal Pass başlıyor. M11 19 başladığı anda sabah gelir. Bir öncekinde çok geç gelmişti ama elbet gelir arkadaşlar. Hiç dert tasa etmeyin. Gruplarınızı kurun. Yorum kısmına hemen grup kodlarınızı vesaire yazın. Gruplarınızı bir an önce doldurup UC iadelerinizi ve RP yükseltme kartlarınızı alın. Bunlar direkt envantere geliyor yükseltme kartı. UC iadeleri de oyun içi mesajla geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.